Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, güncelleme yapamayan arkadaşlar varmış. Söylüyorum hemen. Arkadaşlar, eğer telefonunuz iPhone'sa App Store'dan, eğer telefonunuz Android'li ise Play Store'dan güncellemenizi yapın. Bazen oyuna girdiğiniz zaman güncelleme gözükmeyebiliyor. Ama oyunun içine e, girmeden direkt orada e, uygulamayı indirdiğiniz yerde, Avatar World indirdiğiniz yerde orada güncelle yazıyor zaten, gidiyorsunuz oradan hemen güncellemenizi yapıyorsunuz. Geçen videoda Seval ablanız size ne söylemişti? Seval ablanız size demişti ki arkadaşlar demişti, burada Yıldız Tozu şehrinde kar yağmıyor ama mutlaka buraya da gelecektir yeni bir güncellemeyle dedim. Ve işte gördüğünüz gibi buraya da geldi. O kadar güzel oldu, o kadar iyi oldu ki Avatar World'ün her yere bunu yapması muhteşem. Ben şunu çok merak ediyorum. Deniz kenarına gidip kar yağınca nasıl göründüğünü çok merak ediyorum ve hemen şimdi gelip bakıyorum. İşte burada arkadaşlar deniz kenarında kar yağıyor ve biz burada istediğimiz gibi kar topu oynayabileceğiz. Acaba şuradan kar alabiliyor muyuz? Onu çok merak ediyorum. Şu kumsaldan kar alabiliyor muyuz? Şöyle hemen bir karakterimizi şöyle dokunalım. Hayır, maalesef burada yok. O zaman biz de şöyle yukarıya doğru bir gideriz. E, parkın olduğu taraflar var ya, belki orada vardır. İşte burada var. Bakayım şöyle bir sen gel, sen çok tatlı birisin. Şuradan bir kar al bakalım. Şöyle yap bakalım. Hop, bir oyna. Aferin sana. Çok güzel oldu. Arkadaşlar Yıldız Tozu şehrinde artık kar yağıyor. İnanamıyorum, her yere yağacak. Adaya da yağar belki. Belki gelmiştir arkadaşlar oraya da güncelleme. Hemen şuradan bir adaya geçelim. Bakalım adaya da yağıyor mu? Şuradan bakayım. Hayır, bu daha çalışma var. Çiftliğe bakalım arkadaşlar. Çiftliğe kar yağıyor mu? Evet, çiftliğe yağmur yağıyor ama kar yağmıyor. Hemen şuradan Avatar dünyasına geri gidelim. Arkadaşlar ben size söyledim. Yeni güncellemeleri size hemen haber veriyorum. Biliyorsunuz Seval ablanız gördüğü şeyleri sizinle paylaşıyor. Zaten dün de sizinle bununla alakalı bir şey paylaşmıştım. Ee, yeni gelecek güncellemelerle çok yakında merak etmeyin. O dediğim kar, e, buz yeri de gelecek. İşte burada diyor ki bu neymiş? Ha, buradaki buraya bu evdeki eşya, bu eşyaları oraya götürebilirsin diyor. Bunları da götürebilirsin diyor. Ben o eşyaları sevmiyorum arkadaşlar. Ama şuradan bebek eşyalarını götürebiliriz. Bebek eşyalarını istediğimiz gibi yerleştirebiliriz. Bakın burası zaten Mete, e, Naz ve İlkim'in odasıydı. Hemen şöyle şuraya geçti. Burada bir, iki, üç tane getirelim arkadaşlar. Biliyorsunuz artık buraya getirebiliyoruz üç tane. Şöyle sırasıyla şuraya koyalım. Şunu biraz daha yaklaştırdık mı? Şunu da şuraya koyamıyoruz maalesef. O zaman şöyle yapalım. Burası Şöyle şurada. Arkadaşlar keşke bunu böyle bu tarafa doğru da yatay da olabilseydi. Şöyle şöyle yapacağız. Birisini şuraya, birisini şöyle, birisini de böyle koyacağız. Şöyle şu tarafa çevirelim, şu tarafa çevirelim. Tamamdır. Bebeklerin yatakları bu şekilde olacak arkadaşlar. Üçüz oldukları için her şeyi kıskanıyorlar birbirlerinde. Şöyle bir tane de şu tarafa koyalım. İki tane böyle olsun. Hemen şuraya puflarını yerleştirelim. Ondan sonra şöyle şuraya koyalım bunu. Burada dursun. Şu hatta şu olursa daha iyi olur. Şu ışığımızı şuraya alalım. Arkadaşlar bebeklere hem bir oyun odası hem de böyle bir şey yapmam lazımdı. Şuraya bakın, şuraya onlara banyo ve tuvalet yapacağım. Çok güzel olacak. Şu oyun şeyini şuraya getirelim arkadaşlar. Bu oyun şeyi burada durmuyor maalesef. O zaman biz de bunu buraya getiririz. Burada dursun. Hem burası onların oyun alanı olur. Şöyle arabamızı getirelim. Şöyle arabamız dursun. Bundan iki tane istiyorum. Çünkü kızlarımız ikiz. Ondan sonra bakalım dolaplarını koyacağız. Burada emzik, meme falan var. Hemen şuradan bakıyorum. Raflarını ve dolaplarını yerleştireceğiz. üç tane mama sandalyesi istiyorum. Çünkü üç tane çocuk bunlar. Şöyle yan yana üç tane istiyorum. Klozetimiz de üç tane istiyorum arkadaşlar. üç tane de klozetimiz olsun. Şöyle şunları da tuvalet yapacağım çünkü onlara size söylediğim gibi. Bebeklerin odasını tuvalet. Arkadaşlar bebeklerin odasını deyince size çok güzel harika bir hikaye çekeceğim. O kadar güzel bir hikaye ki izlerken abla çok heyecanlıydı diyeceksiniz. Ve ben de size o hikayeyi çok yakın zamanda çekeceğim. Hatta yarınki hikayemiz bu olabilir. Şöyle bebişlerimizin tuvaletlerini yaptığı bir yer olsun böyle. Burada bebek arabaları var. Bebek arabası istemiyorum şu an. Şurasını giyinme e, yeri yapayım arkadaşlar. Şunu şöyle şurada giyinme rafı şöyle dursun. Ondan sonra şöyle başka ne koyabiliriz buraya? Bir tane daha koyalım arkadaşlar. Onu da şöyle koyalım şuraya. Buraya sığmıyor, şuraya sığıyor. Şöyle yapacağım. Çocuklarımız, ben en iyisi bunu buradan sileyim ya. Bunu koymayacağım. Ondan sonra arkadaşlar bir tane çekmeceli dolabımız olsun. Şöyle şurada dursun bu da. Tamamdır. Bunun yeri çok güzel oldu. Bir tane şöyle şuraya koyalım. Bunun da üzerine eşyalarını koyarız. Sonra şurada bir tane ayakkabılarını koyduğumuz bir raf olsun. Şöyle ayakkabılarını bunun üzerine koyalım. Ya da malzemelerini bunun üzerine koyalım. Memelerini falan. Meme dediğim emzik yani arkadaşlar. Ya da şuraya koyarız. Burası oyun alanı oldu. Üç tane mama sandalyemiz oldu. E, yataklarımız oldu. Şurada dolabımız oldu. Burada klozetlerimiz, şeylerimiz, tuvaletlerimiz var. Buraya tabii ki de duşakabin de getireceğim onlara. Hemen şöyle şunları sırayla koyalım şuraya. Bir, iki ve üç. Sırayla buraya oturup çişlerini yapabilirler. Hemen şuradan banyomuza gidelim. Banyomuzdan... Ay dur şurada. Şuradan banyomuza gidelim. Onlara bir tane küvet getireceğim.
Sonra başka ne getirebiliriz? Başka bir şey getirmiyoruz. Bunlara gerek yok arkadaşlar. Sadece banyo yapabilmeleri için bir küvet getireceğim. Bu kadar onlar için yeterli. Şuraya da havlularını asarız arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Aa, buraya raf getirmedim. Raf getirmediğim için şu an onu şey yapamıyorum. Kullanamıyorum. Şöyle dursun şurada. Neyse onları yerlerine yerleştiririz. Tamamdır. Çocukların odasına ayrı bir çamaşır makinesine gerek yok. Burasında bir işimiz yok. Burasınla, burasınla, burasıyla bir işimiz yok. Bu zaten bebek odasının malzemeleri. Şuradan hemen birazcık oyuncak getirelim arkadaşlar onlara. Bakın çok güzel oyuncaklar var. Bunlar uyku arkadaşları onların. Şöyle dursun. Şöyle bakıyorum. Başka okumak için kitap getirebiliriz. Şöyle dursun. Annesi onu okur. Şunlar e, şu ıslak mendil. Çünkü çok lazım olacak. Tuvalette de lazım olacak. Şu ıslak mendilimizi şuraya getirelim. Bunun için de bir raf yapalım arkadaşlar buraya. Bakayım şuradan bir tane raf ayarlayayım. Şu rafımız burada dursun. İşte tamamdır arkadaşlar. Bebek odamız şimdilik böyle oldu. Çok güzel. Ben bu odayı çok seviyorum. Suzi de burada zaten. Beğendin mi Suzi? Ay çocukların odasını çok güzel hazırladım. Biraz da duvarlarına resim falan alacağım. Sonra çocuklarım daha güzel oyun oynayacak burada. Evet, Suzi'nin bebeklerinin odası şimdilik hazır. Gidip alışveriş yapacağız. Kıyafetlerini falan yerleştireceğiz. Onları da bir sonraki videoda yapacağız arkadaşlar. Burası da zaten Seval'in odası. Bunun odasına bir sürü ihtiyacı var. Biliyorsunuz evleri yeniden yapmaya başladım. O yüzden Ee, yeni yeni şeyler, yeni yeni eşyalar hepsini sırayla getireceğiz. Yeni güncellemeden haberi olmayanlar lütfen yeni güncellemenizi size söylediğim yerlerden bakın ve yapın. Gifimiz gelmiş mi bakalım. Kahve makinamız, çikolata makinamız gelmiş mi? Şuradan bakıyorum. Hayır, gelmemiş. Kahve makinamız ya da sıcak çikolata makinamız bir an önce gelirse çok seviniriz canım benim. Çünkü biz çok seviyoruz. Çok severim, çok severim. Dediğim gibi arkadaşlar bebeklerimiz için odamızı hazırladık. Kıyafetlerini falan yerleştireceğiz. Odamız tamamen düzgün ve güzel bir şekilde, hazır bir şekilde bulunacak. Bugün de Seval ablanız sizin için gömlek giydi. Farklı farklı şekillerde karşınıza çıkıyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizleri çok öpüyorum ve çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.